Selam arkadaşlar. Dünyanın en güzel ve en özgür şehirlerinden bir tanesi olan Amsterdam'dayız. Bugün burayı bir turist gibi gezeceğiz. Aynı zamanda size çok güzel mekan önerileri yapacağım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, kahvaltı lokasyonumuza geldik. Burasının adı Mel Egg. Mel Egg, Omelek Amsterdam. Puanı 4.6'ymış. Şöyle gördüğünüz gibi bir sıra var. Yanımda Anastasia, Anastasia'nın arkadaşı Peter, Peter nasıl okunuyor onu tam daha çözemedim. Ve Peter'ın kız arkadaşı Cema da yanımızda. Buraya gideceğiz, kahvaltı yapacağız. Bakalım içeriği çok merak ediyoruz. Sırayı şimdi size göstereyim şöyle bir. Sıra biraz daha uzundu. Saat şu an 12.30. Kahvaltımızı yapacağız. Buraya özel olan ne derseniz isminden de anlaşılacağı üzere yumurtası bayağı ünlüymüş. Bakalım ama puanı yüksek olduğu için umutluyum açıkçası. Şimdi içeri gireceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, hemen size ne sipariş verdiğimi gösteriyorum. Benim omletim bu şekilde. Fiyatı yaklaşık 14-15 euro. Baby stop eating. <laughs> Anastasia'nın önünden yerken gittim tabağını böyle çektim. Bu da yaklaşık 14-15 euro civarı. İçinde pesto var. Burada gördüğünüz gibi dünyanın en güzel peynirlerinden bir tanesi olan hellim var. Anastasia'nın önüne bırakıyorum. Portakal suyu sipariş ettik. Bir de herkesin önünde kahvesi var. Bu şekilde onu da göstereyim. Şöyle bir ekrana da gireyim. Lezzet çok iyi. Efsane gerçekten. Hemen diyecektim ki bizim menemen bundan daha yiyecektim. Dememe fırsat olmadı. Lezzetinin gerçekten güzel olduğunu size söyleyebilirim. Kahvaltı nasıl diyecek olursanız kahvaltı mükemmeldi. Özellikle lezzetten çok fazla keyif aldık. Herkes de kahvaltıyı zaten çok sevdi. Öneriyorum. Gelmenizi kesinlikle. 45 euro ödedik Anastasia ile beraber. Ama ben size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hollanda'da yaşamak beni biraz tutumlu bir insan yaptı. Şu arkadaki güzel Amsterdam da göstereyim. Güzel Amsterdam sokaklarını. Burada gerçekten gezmek ve buraya istediğin zaman gelebilmek çok büyük bir zenginlik. Kendimi sürekli olarak da böyle motive ediyorum. Sonuç olarak lezzet gerçekten güzeldi. Ama dediğim gibi Hollanda beni biraz tutumlu bir insan yaptı.
Ve dışarıdan bir şey yediğim zaman genel olarak ya diyorum, acaba bunu evde yapsaydık bunun maliyeti ne kadar olurdu falan. Gerçekten de hani Hollanda'daki insanlar da dışarıda çok fazla yemek yemiyorlar. Hatta ben Hollandalılarla konuşuyorum düzenli olarak. Ne sıklıkla dışarı çıkıyorsunuz falan diye. Onlar da diyorlar haftada bir bazen dışarı çıkıyoruz. Bazen haftada iki kere falan çıkıyoruz diyorlar. Yani genel olarak Hollandalılar da dışarıda çok fazla yemek yemiyorlar. Biraz önce Anastasia ile konuşuyorduk. Hemen sizinle biraz sohbet etmek istedim. Bence bizim kendimize sürekli olarak yapmamız gereken şey Hollanda'da yaşadığımızı hatırlatmak. Çünkü bazen insan neye sahip olduğunun farkında olmuyor ve sürekli olarak bazı şeyleri özlüyor. Genel olarak insanlık zaten bu şekilde. Ama Anastasia'ya da şunu söyledim. Hani zaten aynı düşüncedeyiz. Onun da düşüncesi. Biz Hollanda'da yaşıyoruz. Hollanda'da yaşamak gerçekten büyük bir zenginlik. Özellikle bu kadar özgür bir ülkede, bu kadar güzel bir ülkede, bu kadar iyi bir şekilde dizayn edilmiş bir ülkede yaşamak çok büyük bir zenginlik. O yüzden arada dedim bunu kendimize hatırlatalım ve mutlu olmak için bir sebebimiz var ve yani çok şükür her şey de çok güzel gidiyor. Özellikle Amsterdam sokaklarında yürümek falan. Yani Amsterdam'ın kendine özgü çünkü bir vibe'ı var ve o vibe'ı da size veriyor. İnsanlara bakıyorsunuz, mutlu herkes. Gürültülü bir şehir değil. Her yerde kanal var. Size sabaha kadar anlatabilirim. Çok keyifli ve çok huzurlu. Sevgili arkadaşlar, dünyanın en güzel meydanlarından bir tanesi olan Amsterdam'daki müze meydanındayız. Van Gogh Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Daha doğrusu Peter ve Gemma. Onlar Van Gogh Müzesi'ne gidecekler. Biz başka bir müzeye gideceğiz. Ama burası özellikle yazın bu arada çok keyifli oluyor burada yürümek. Böyle Amsterdam merkeze kocaman bir meydan yapmışlar. Çevresinde de 4-5 tane çok popüler dünyaca ünlü müze var. Şu an müze meydanında bu şekilde güzel bir şekilde ve keyifli bir şekilde yürüyoruz. Arkamda Rijks Müzesi var. Sağ tarafımda Van Gogh Müzesi var. Hemen onun arkasında Stedelijk Müzesi var. Karşımda ise hemen orayı da göstereyim. Dünyaca ünlü hemen arkamda şu an görüyorsunuz. Hemen arkamda da bir opera binası var. Bu şekilde harika bir meydan. Karnımız çok acıktığı için öğle yemeği yiyebileceğimiz bir yer bakındık aslında. Bu arkamda gördüğünüz restoranı bulduk. Burada genel olarak patates, et, çok güzel kroketler falan var. Sosisler de var aynı zamanda. Arkadaşlar sosis istedi. Bir içeri girelim şimdi. Bütün tecrübelerimi sizinle paylaşacağım.
Sevgili arkadaşlar, günümün en güzel zamanlarını yaşıyorum diyebilirim. Yani Hollanda'da mesela bulamayacağınız derecede bir misafirperverlik var ve aynı zamanda bir servis kalitesi var. Biraz önce bitterballen söyledik. Bu Hollandalıların kızarmış topları var ya ve ben genel olarak onu hiç sevmiyorum. Anastasia'yla da birkaç defa denedik, hiç sevmiyorduk. Ama hayatımda yediğim en güzel bir bitterballen'ı burada yedim. Ve Rusların sevdiği haring vardı. Genel olarak onlar da çok beğendi. Bu iki starterla beraber başlangıçla başladık. Evet, Anastasia şöyle bir et söyledi. Ete bir göstereyim şöyle. Et çok iyi bir şekilde pişmiş ve böyle ağzınızda eriyor diyeyim, böyle tereyağı gibi. Tereyağısı falan. Çok iyi bakın. Bitti yani. Neredeyse bitti. Dağılıyor direkt zaten. Ben de patatesli, etli, peynirli böyle bir karışım sipariş ettim. Cema da bunun aynısından sipariş etti. Şimdi bunu bir göstereyim. Benim yemeğim de bu şekilde. Bir beraber tadına bakalım hatta sizinle. Değişik bir tadı var. İçindeki kıymaymış bu arada. Kıyma sanki donmuş kıyma. O yüzden tam bir şey yapamadım. Bunun birazdan yorumunu yapacağım. Peter da sosis sosis diye diretti ve kocaman şöyle bir sosis sipariş etti. Aynı zamanda patates püresi de var. Genel olarak yemekleri bayağı beğendik. Bu yemekle ilgili de düşüncelerimi birazdan sizinle paylaşacağım ama genel olarak atmosfer, yani burasının neredeyse antik bir restoran olması ve özellikle bunun üzerine dizayn edilmesi çok hoşumuza gitti. Çalışanlar da çok kibar ve güler yüzlüydü. Şu an yani gerçekten puanın hakkını verdiğini söyleyebilirim. Ama benim yemekle ilgili şüphelerim var. Bu negatif. Onu birazdan paylaşacağım sizinle. Sevgili arkadaşlar, çok keyiflendik. Şöyle bir apple tart söyledik. Yanında dondurma var ve krem şanti var. Eğer buraya gelirseniz bak gerçekten buna kefilim. Şöyle yanına güzel bir espresso ya da cappuccino tarzı bir şey söylersiniz. Americano da olabilir. Onun dışında elma turtası sipariş ederseniz çok fazla keyif alacaksınız. Fiyatı da 7,5 euroydu. Üstüne bir de dondurmanın fiyatını ekliyorlar. Ama fiyat performans olarak Hollanda'da yediğim en güzel tatlardan bir tanesiydi. Kefilim yani. Bunu da ekstra bir bilgi olarak sizinle paylaşmak istedim. Pantry'den çıktık. Akşam yemeğini de yedik. Şimdi Red Light'a doğru gidiyoruz. Zaten genel olarak biliyorsunuz. Her ben Amsterdam'a geldiğimde Anastasia ile ya da yanımızda arkadaşlarımız varsa da her zaman bir Red Light'a gidiyoruz. Yemek bu arada gerçekten keyifliydi ama benim yediğim şeyi çok beğenmedim. Anastasia ile değiştirdik sonra Anastasia beğendi aslında. Kıymalı, peynirli ve patatesli böyle bir karışımdı. Genel olarak ama diğer yediklerimiz şey, hatta sonra elma tart da söyledik ve genel olarak gerçekten çok güzeldi. Onun üzerinden özellikle çalışanların misafirperverliğiyle beraber 8,5-9 civarında olduğunu söyleyebilirim. O yüzden Pantry'ye kesinlikle gitmenizi tavsiye ediyorum.
Ha, şunu da söylemem lazım tabii ki fiyatlar genel olarak biraz yüksekti. Peter bize kibarlık yapmak istediği için o ödedi ve toplamda 200 euro ödemiş. Baktığım zaman da hatta uzun zamandır 200 euroluk bir hesap görmemiştim. Yani genel olarak biraz pahalı olduğunu söyleyebiliriz. Sonuç olarak şimdi Red Light'a gidiyoruz. Zaten bunun bir ritüel olduğunu size söylemiştim. Siz de biliyorsunuz videolardan. Hazır misafirlerimiz varken yanımızda onlara da Red Light'ı göstermek istiyoruz ve gidelim bakalım. Evet, burada Türk arkadaşlarla tanıştık. Onlar kadınlar adına bir yürüyüş yapıyorlar.
Hollanda feminist hareketini şu anda
Evet. YouTube kanalımı da takip ederseniz Hollanda'daki yazılımcı. Reklam da yapalım bir yandan. Hem de kadınlara destek olalım böyle. Uzun bir Red Light yürüyüşünün ardından şimdi artık Eindhoven'a dönme zamanı. Saat 10. Trene bineceğiz ve Eindhoven'a gideceğiz. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Takip etmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ciao ciao.
Ciao.